Kuzum bugün çok sancılandı. Sanırım doğum yaklaştı. Bugün doğum yapacak gibi hissediyorum. Gel. Ona güzel yerini de ayarladım. Her şeyini ayarladım. Nefes alışları çok sıklaştı. Odamıza kapattık şimdi kendimizi. Sesten, gürültüden uzak. Ay, elma yiyor bir tane. Elma bulmuş, onu yiyor. Ah. Veterineri aradım az önce. Nefes alışı nasıl dedi. Dedim çok sık. Henüz kasılmalar başlamadı.
Aha, İyon enerji kılıcı gelmiş. Alayım mı bunu? Bence İyon enerji kılıcı güzel.
Sürekli kazınıyor. Rahat edemiyor.
Ya bir saniye konuşalım. Biz Smurf'uz. Reyna ile beraber. Son dokunmak yapıp devam ediyoruz. Elmas. Devam ediyoruz. Tamam, o zaman hadi 5 entry alalım, oynayalım. Nasıl?
Doğum için, bebekler için, gerekli sıcaklık için peteğimizi de yaktık üşümesinler diye. Şu an altında bir yorganımız var. Yumuşak. Temiz havlularımı ayarladım. Şurada eldivenimiz var, peçetemiz var.
Allah bak bak.
Doğumda işte bunu lazım olur, kullanmam gerekir diye temiz steril olması gerekiyor. Şurada da işte leğeni var. Yattı. Şu an yattı. Arada iniyorum, karnını okşuyorum. O da çok heyecanlı. İlk doğumunu yapacak. Aşkım benim. Bilmiyor. İlk kez doğum yapacak. Ben de böyle uyumayacağım. Bekleyeceğim bakalım. Evet. Kazınmaya başladı. Rahat edemiyor. Böyle kazınıyor.
Aldım ben.
Evet. Her şey. Aynen. Bıdık da dışarıda, onu içeri almıyorum. Rahatsız etmesini istemiyorum. Bu arada sessiz de konuşuyorum ki rahatsız olmasın diye güzelim. Çok sancısı var işte, ondan böyle. Güzel kızım benim ya. Anne olacak benim kızım.
Ah benim güzel kızım. Güzel kızım. Annem. Aferin kızım. Aferin kızıma. Hadi kızım ıkın. Aferin kızıma. Aferin aşkım. Aferin. Aferin kızıma. Aferin annem. Aferin benim güzel kızıma. Aferin annem. Hadi kızım geliyor. Hadi ıkın. Aferin anneciğim. Aferin güzel kızıma. Kızınız mı var, derdiniz var. Nasıl acı çekiyor, nasıl canı yanıyor. Aferin benim kızıma. Aferin hani bebeğimiz. Aferin güzel kızım. Aferin bebeğime. Aferin, o gözleriyle nasıl bana bakıyor. Ah çıkar anne. Hadi annem bebeği çıkar bebeğim. Aferin benim güzel kızım. Aferin annesinin kuzusu. Aferin benim kızım.
Evet.
Aferin.
Delfin Imperial Otel var büyük. Öyle bilmiyorum da Delfin Imperial Otel'i biliyor musun? Yenigün Mahallesi değil.
Aferin benim.
Kemerağzı Mahallesi. Kemerağzı Mahallesi. Yenigün nerede? Turgut'ta benim yerim.
Oteller bölgesi burası.
Oteller bölgesi. O bölge.
Aferin benim kızıma. Aferin anneciğim. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım.
İlk bebeğimiz geldi. Hadi anneciğim. Kaan'cığım ilk bebeğimiz geldi oğlum.
Ne?
İlk bebeğimiz geldi.
Valla.
Evet. Aferin. Orada eldiven var. Hemen masanın üstünde iki tane getirir misin? Hadi çabuk oğlum.
Al.
Yavaş. Sakin. Sakin. Aferin benim. Aferin benim güzel kızıma.
Alo.
Bebeğimizi alalım bebeğimizi.
Şöyle söyleyeyim, bana İstanbul'dan kargo gelecekti. DHG kargo şubesi yanlış Esile Park evlerine girmiş. Yani gelen adresi yanlış girmiş. Pınar Park'a girmiş. Biz Kuyudayız normalde. Kargocu aradı. Dedi işte arayın şubeyi tekrar yönlendirme yapsınlar. Ben ters
Göbek bağını kesmemiz lazım. Göbek bağını kesmemiz lazım. Annesi.
Kemerağzı Mahallesi 32079 5C Esile Park Evleri C blok daire 11 Aksu Antalya. Yok, Ceyhan.
Kaan'cığım veteriner arasana gelsin anneciğim. Bu niye kan oldu ya?
Söyleyeceğim şöyle. Kaan Ünal diyor. Eyvallah. Sağ ol. Nerede senin telefonun?
Gel buraya. Sakince gel şurada. Kapat hem videoyu anne. Hadi.
Telefon nerede?
Bak orada. Hadi geç.
Yat. Kanları pek çekme.
Ne yapayım anne?
Boşta kanlar varsa çekme. Kızım şu an 5 tane doğurdu. 3 saatte. Daha var mı bilmiyorum. Hepsini güzel emziriyor. Maşallah. Hepsi de çok sağlıklı. <laughs> Zuzu, aferin kızıma. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Aferin benim güzel kızıma. <laughs> Kızım. Aa, bu arkaya mı kaçmış? Bunu da alalım. Bunu da sana verelim. 5 tane. Aferin benim kızıma. Kızım başka doğurma mümkünse yeter. <laughs> Ne yapacağız bu kadar bebeği annem? Artık bu annelik son annelikti. İlk ve sondu. Bunu tatmanı istedim. Annelik duygusunu tatmanı istedim. Sana da çok yakışacağından emindim. Ama kendini toparlar toparlamaz, bebeklerinin emzirme işi biter bitmez, 3-4 ay sonra Allah'ın izniyle seni kısırlaştıracağım kızım. <laughs> Göbek bağlarının hepsini ben kestim dostlarım. Bu arada kan ter içinde kaldım. Perişan oldum. Bütün göbek bağlarını ben kestim. Her şeyi tabii ki yayınlayamayacağım için anca bu kadar gösterebiliyorum. Göbek bağlarını kendi maalesef ağzıyla çıkartmadı. Hatta ıkınırken bile böyle tembeldi. Öyle bir iki ıkınıp bırakıyordu. Bebek dışarıda, yarısı içeride, yarısı dışarıda kalıyordu. Eldivenleri takıp ben işte çektim, beraber ona yardım ettim. Ondan sonra sevdim. Şu an bak beni nasıl dinliyor. Ondan sonra seve seve onu karnını okşaya okşaya birlikte doğumumuzu yaptık. 5 tane bebeğimiz oldu şimdi. Ama şu an gene ıkınıyor. Evet bakın gene ıkınıyor. Gene kasılıyor. Gene var mı bilmiyorum ama olabilir. Gerçi karnının şişinde ama evet ıkınıyor. Bayağı bir ıkınıyor. Evet ben şimdi gene yardım edeceğim ona mecburen. Evet ıkınıyoruz. Aynen öyle. Vallahi her yeri kan revan içinde bıraktık. Her yerleri kaç kere temizledik. Şu hasta bezleri 3 paket bitti şu an. Canı sağ olsun, temiz temiz, hijyenik hijyenik kızım doğum yapsın diye. Evet ıkınıyor. Bir yardım edeyim ben ona dostlarım.
Evet, 6. da geldi. Şimdi onu temizliyor Zuzu. 5 demiştik ama 6 oldu. Daha var mı acaba bilmiyorum. Kızım maşallah bayağı doğurdun. Ne yapacağız bu kadar bebekle biz? Nasıl bakacağız onlara? Sen nasıl bakacaksın? Sütün yetecek mi?
Oğlum ben bağlanamıyorum ki ya.
Doğurdun da doğurdun. <laughs>
Ya.
Evet, altıncımız da geldi dünyaya.
Görüntü tavsiye gerek mi?
Evet. Zuzu, Zuzu, annem, Zuzu, bak bakayım bana.
Orada ben.
Hiç umrunda değilim artık, hiç. Artık hiç umrunda değilim Zuzu'nun. Kızım, Zuzu. Bu arada Bıdık da burada meraklı. Gelecek mi Bıdık? Gel bak. Gel bakayım, gel. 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 Bak. Zuzu bebek yaptı.
Abi şimdi ne şey
Tamam git, istemiyor seni, git. Git, istemiyor. Tamam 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 Zuzu, istemiyor musun? Zuzu istemiyor Bıdık'ı. Yandık. Ne yapacağız biz şimdi? Zuzu ne yapacağız ama böyle olmaz ki anne. O da bu evde yaşıyor kızım. Ne yapacağız söyler misin bana? Bıdık. Bıdık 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 bıdık. Seni istemiyor. İstemiyor seni. Hayır Bıdık git. İstemiyor seni.
Abi durun.
Git bakayım. Hadi git. Git sen abinin yanına git. Hadi git.
Geldim.
<laughs> Aman da aman.
Abi. Bir dakika abi, ışık ayarı, ışık ayarı. Anne.
Efendim.
Videoya giriyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Videoya giriyorum.
Kapı çalarsa?
Açarım ya.
Tamam. Videoya giriyormuş oğlum. Oh, şu sonuncuyu da alalım. Al, al onu da emzir bakalım.
Bekle.
Aferin. Aferin. Başka var mı Zuzu? Daha yapacağım mı acaba? Merak ediyorum anneciğim. Hı?
Bekle bekle.
<laughs>
Işık ayarı yapıyorum, bekle. Tamam, ready.
Zuzu.
Ready.
Zuzu bebişlere bak sen bebişlere. Bir sürü bebiş, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Evet canlarım, merhaba ya. Tekrardan <laughs> geldim, anca geldim. Çok yoruldum bugün. Gerçekten. Dostlarım.
6 tane yaptık. <laughs> 6 tane. 4 kızımız, 2 oğlumuz oldu. Allah bağışlarsa maşallah diyelim. Bütün doğumunda her şeyine yardım ettim. Benim kızım acemi olduğu için göbek bağlarını da ben kestim. Bir videoda videomun bir kısmında görebilirsiniz. İşte o zarlarını Allah'a şükür bebekleri ağzına doğru yaklaştırınca zarlarını yiyebildi ama göbek bağını maalesef kesmeyi bilemedi. Sadece son bebekte baktım göbek bağını da kesiyor ama öyle bir asıldı ki göbek bağına neredeyse karnını böyle çekecekti. Çok korktum, onu da ben kestim, aldım elinden. Baya baya bir ebe oldum ben. Bu çocukların ebesi benim arkadaşlar. <laughs> Çok büyük bir anı oldu benim için. Allah da bana o kuvveti, o sabrı, o şeyi verdi, metaneti verdi. Yoksa ben hiç hayatımda hiçbir köpek, kedi köpek falan doğurmadım. Doğurtmadım, <laughs> doğurmadım diyorum artık. Öyle bir yorulmuşum, öyle bir aklım gitti ki artık ne konuştuğumu da bilmiyorum. Yani her şeyin, ha bir de şey ıkınıyor, ıkınıyor ama tam ıkınamıyor. Bebeğin yarısı içeride, yarı dışarıda. Kimisi kafadan geliyor, kimisi ayaklardan, popodan geliyor. Yarım kalıyor. İşte çektim elimle onları, eldivenleri taktım falan. Onları çıkarttım, yardım ettim. Allah'a şükür sağlıklı 6 tane bebeğimiz oldu. Göstereyim sizlere. Şöyle. Gel bakalım. Ama o da bitti, ben de bittim. Dostlarım, biz baya baya bir bittik. Evet, çok güzeller. Şöyle alabilirsem. İzin verirse bir tanesini alayım da şöyle suratını size, ama neyse şuradan da gösterebilirim. Bakın. <laughs> Hepsi anneye benziyor. Anneye, babaya da benziyor. Baba da aynı çünkü. Baba da çok böyle tatlı bir şey. Cins. Bu benim kızım, Rus finosu diyorlar benim kızıma. Bu Rus finosu. Baba da aynı ona benziyor ama kıvırcık böyle terrier bir cins baba da. Ama çok güzel bir baba. Çok da güzel bebişlerimiz oldu. Kızım çok yoruldu dostlarım. Nasıl bakıyor? Annemi oldu benim kızım. Annemi oldu. Hadi alasmadık diyelim mi? Sen de dinlen artık. Bu videomuzu da burada bitirelim mi? Sonra bebeğimiz, bebeklerimiz büyürken de çekeriz bir sürü. <laughs> Evet, Allah bana güç, güç kuvvet versin. Kızıma da sağlık, sıhhat versin. Ona da güç kuvvet versin. Gayet güzel inşallah besler. Bu arada Bıdık da, inanın Bıdık'ı kesin merak ediyorsunuz. O kadar anlayışlı davrandı ki hiç odaya gelip hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Böyle gizlice arada bir iki baktı böyle. Videonun bir kısmında var zaten. Kapının arasından böyle gizlice bir iki baktı ama öyle bir bakışları vardı ki, öyle bir gururlu bir bakışları vardı ki Bıdık'ın. Yani bilmiyorum, şu kalbim şöyle yerinden oynuyor ya gerçekten. Bunların bir konuşmuyorlar ya. Bizden bir farkları yok. Sadece tek farkları bir tek konuşmuyorlar, o kadar. <laughs> <laughs> Değil mi kızım? Şu an bıdığı yanına yaklaştırmıyor maalesef. Bebeklere bir zarar mı verir diye düşünüyor. Ne düşünüyorsa bilmiyorum. Şu an bir tek beni yaklaştırıyor yanına. Hiçbir kimseyi yaklaştırmıyor. Hani uzaktan benim oğlum uzaktan bile bakabiliyor ama bebekleri almasına izin vermez. Ama benim almama izin veriyor. Ben mesela böyle sıkışıyor köşeler, hemen onu alıyorum. Hemen annesinin yanına böyle koyuyorum. Memesine koyuyorum. Maşallah sessizler. Bir gece bir ara vik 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 yaptılar. Bir ara böyle bir gece beni birkaç kere uyandırdılar ama bir tanesi var çok fena. O en çok da bağıran. Vik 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 vik. En çok o bağırıyor. Öbürleri gayet güzel emiyor uyuyor, emiyor uyuyor maşallah. <laughs> Evet, bu videoyu burada bitireyim, birazcık dinleneyim dostlarım. İnşallah büyüyünce de güzel güzel sahiplendiririz bir 2,5 ay sonra, 2 ay sonra. Sütten kesilince nasıl beni dinliyor bak, onunla ilgili konuştuğumu nasıl anlıyor. <laughs> Hoşçakalın dostlarım, kendinize dikkat edin. Gözlükle gözümde kör gibi bakıyorum. Sağlıcakla kalın, hep mutlu kalın. Hoşçakalın.